Merhaba, bugün sizlerle Uçan Fil Yayınları'nın Benim Değil adlı masalını birlikte dinleyeceğiz. Bu benim koltuğum. Hayır, benim. Ama daha önce ben oturuyordum orada. Şimdi de ben oturuyorum. İlk ben oturmuştum ama. Benim koltuğum diyorum sana. Şimdi de ben oturuyorum. Benim işte. O zaman bu da benim. Gacır gucur, gacır gucur, gacır gucur, gacır gucur, gacır gucur. Ben de dönebilir miyim? Fır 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 fır. Hayır, benim. Lütfen bir kerecik. Fır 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 fır. Peki, sadece bir kere. Zıp. Tık. One. Çat çat çat. Hey, o koltuk benim. Hayır, benim. Gıdı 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 gıdı. Ay. Benim demiştim sana. Benim. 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 Kalksana, benim diyorum sana. Git başımdan, benim işte. Benim, benim, benim. Üzgünüm. Ben de. Oyun oynayalım mı, ne dersin? Elbette. Benim.